Herkese merhaba. Pazartesi konferansları adını verdiğimiz bu buluşmamıza hoş geldiniz. Yeni yılın ilk ayındayız. Akademi olarak bu yıl bir ana temamız var. Geleceği inşa et. Bu kapsamda konferans içeriklerimizi belirliyoruz. Neden? Çünkü geleceği inşa etmeye her zamandan çok ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Pandemiyle başlayan, ardından savaşla, ekonomik sıkıntılarla devam eden ve etkilerini hayatımızda hem maddi hem de manevi olarak derinden hissettiğimiz ağır bir dönem bu. Tüm insanlık olarak son üç yıldır zor ve sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Bilinmedik bir hastalık, beraberinde gelen korku, çaresizlik, ölümler, kayıplar, bir yanda kapanmalar, alışık olduğumuz hayatın değişmesi, sevdiklerimizden uzaklaşmamız, sarılamamamız, diğer yanda aşıyla ilgili kaygılar, teoriler, kafa karışıklıkları, eş zamanlı savaş, göçler, ekonomik kriz, yüksek enflasyon ve alım gücünün erimesi. yirmi birinci yüzyılın bu en karanlık zamanı duygu, düşüncelerimizi ve davranışlarımızı olumsuz etkiliyor. Gazete haberlerine baktığınızda insanlığın çıldırdığını veya çıldırmanın eşiğine geldiğini gözlemleyebilirsiniz. Büyük bir içsel sıkışmışlık ve bunun dışa yansımaları söz konusu. İnsanlar gelecekle ilgili kaygılı, geleceğe yönelik hayaller, umutlar azaldı. Peki geldiğimiz nokta buyken biz geleceğimizi nasıl inşa edeceğiz? Biz bu yıl bunu konuşmak istiyoruz. Geleceğin inşası ile ilgili konuşurken de gelecek kavramı üzerine düşündürmek istiyoruz. Bu nedenle iki bin yirmi üçe başlarken Ocak ayı temamızı gelecek hangi yöne bakar olarak belirledik. Hiç böyle bir soru ile karşılaştınız mı bilmiyorum ama ben bu aya kadar karşılaşmamıştım. Değişik bir soru bu tabii. Geleceğin bir yönünün olması fikri. Çünkü gelecek hepimizin bildiği kadarıyla lineer bir zamanda bir sonraki ilerideki bir zaman dilimi. Yani yönü ileride, kuzeydeyseniz kuzeyde, güneydeyseniz güneyde, batıdaysanız batıda, doğudaysanız doğuda. Bir çizginin üzerinde, önünüzde. Yeryüzünde öğrendiğimiz ve buna göre deneyimlediğimiz zaman kavramına göre bu böyle. Ancak daha derin anlamları da bize gösteren kadim bilgilere göre gelecek bir sonraki zaman olmakla sınırlı değil, daha öte bir şey. Yeryüzünde bizim bildiğimiz geçmiş, gelecek ve şimdiyi kapsayan bir şey. Küresel bir zaman, bazı metinlerde asli zaman, bazı metinlerde ebedi zaman. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yeryüzünde bizim bildiğimiz zaman kavramı dışında bir zaman var mı? Zaman kavramı üzerine düşünürken zamanın göreliliği ile ilgili yapılan çalışmalar bizim idrakımızı biraz genişletebilir. Örneğin Einstein'ın izafiyet teorisini hatırlayacak olursak zamanla ilgili bakış açımızı zenginleştirebiliriz.
Bu kurama göre bildiğiniz gibi bütün varlıklar ve varlığın fiziki olayları izafidir. Zaman, mekan, hareket birbirinden bağımsız değildirler. Aksine bunların hepsi birbirine bağlı olaylardır. Cisim zamanla, zaman cisimle, mekan hareketle, hareket mekanla ve dolayısıyla hepsi birbiriyle bağımlı ve görelidir. Einstein'dan önce bilimin babası olarak bilinen İtalyan astronom Galileo da görelilikle ilgili çalışmıştı. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü ilk kez söyleyen Galileo'nun göreliliği de hareket kanunlarının hepsinin eylemsiz çerçeve içinde olduğunu öne sürmüştü. Galileo bu prensibi ilk olarak bin altı yüz otuz ikide İki Dünya Sistemi Hakkında Diyalog adlı kitabında kullanmıştı. Prensibi açıklarken gemi örneğini vermişti. Sakin bir denizde hiçbir yere çarpmadan sabit hızda giden gemide güvertenin altında olan bir gözlemci geminin hareketsiz olduğunu ya da hareket edip etmediğini söyleyemez demişti. Görelilikle ilgili bilim dünyasında yapılan çalışmalar bize uzaklığın ve zamanın gözlemciye bağlı olarak değişebileceğini göstermiştir. Buna göre zamanı algılama biçimimiz tamamen bulunduğumuz yer, nasıl hareket ediyor olduğumuz ve hareket hızımıza göre değişir. Her gözlemci kendi kişisel zaman cetvelini yanında taşır ve o genellikle başka birininkiyle uyuşmaz. Zaman dinamiktir, genişleyebilir, bükülebilir ve eğilebilir. Hayatımızda da bunu gözlemleriz. Saat zamanının aksine hissedilen zaman sabit değildir. Kolumuzda tıkır tıkır işleyen bir lineer zaman olsa da bazen zamanın nasıl akıp geçtiğini anlamayız, bazen de saniyeler geçmek bilmez. Zaman deneyimimiz esnektir. Bazı durumlarda hızlı, bazılarında yavaştır. Örneğin bir yere ilk defa giderken gidiş yolu bize uzun, dönüş yolu ise daha kısa gelir. Bir yolu giderkenki hareket hızımızla dönüşteki hareket hızımız birbirinden farklıdır. Bizim hareket hızımızı belirleyen şey ise bilgi işleme kapasitemizdir. Beynimiz çok bilgi işlediğinde hızlanırız ve zaman bizim için yavaşlar. Az bilgi işlediğinde ise yavaşlarız, zaman bizim için hızlanır. Bunu günümüz fiziği şöyle açıklar. Zamanın akışı hız ve yer çekimi olmak üzere iki faktöre bağlıdır. Hız ve yer çekimi kuvveti arttıkça zaman yavaşlar. Hız yükseldiğinde atom altı parçacıkların hareketi yavaşlar, ışık hızına yaklaştıkça durağan hale gelir. Beynimizin bilgi işleme hızı ise bilginin yeni olması ve bizim dikkatimiz, ilgimizle alakalı bir konudur.
Yeni karşısında dikkatimiz daha yüksek olur. Yaşadığımız her ilk deneyimde olayı veya durumu algılayabilmek için bütün ilgimizi, dikkatimizi o ana getiririz. Daha sonraları hatırlamak için pek çok detay yakalamaya çalışırız. Zaman içinde biz o olaya veya duruma aşina hale geldikçe, yani o durum bizim için rutinleştikçe hali hazırda zihnimizde var olan kalıpları kullanmayı tercih ederiz ve o ana daha az ilgi gösteririz. Halbuki içinde bulunduğumuz ana ilgimizi verirsek daha fazla şey fark etmeye başlarız ve zaman bizim için yavaşlar. Bir yere doğru ilk kez çıktığımızda süreç bizim için yenidir. Bu nedenle dikkatimiz, ilgimiz yüksek olur ve beynimiz çok bilgi işler. Ama dönüş yolunda o yoldan bir kere geçtiğimiz için süreç bizim için bilindik, tanıdık hale gelir ve eskileşir. Aynı şekilde çocuklar için de dünya yeni deneyimler ve taze duyumlarla dolu bir yerdir. Yetişkin bir insana göre çevresinden aldığı bilgileri sürekli işler. Ama yaşlandıkça daha az deneyimlerimiz olur ve çevremizdeki dünya gittikçe daha aşina olduğumuz bir hale gelir. Zaman hızlanır. Nöropsikoloji uzmanı David Eagleman'a göre zaman lastiğimsi bir şey. İçinde bulunduğumuz duruma ve ne zamandır o durumun içinde var olduğumuza göre değişiklik gösterebiliyor. Biz içinde bulunduğumuz anda daha fazla var oldukça deneyimimiz daha uzun sürüyor. Yani içinde bulunduğumuz ana ilgimizi verirsek daha fazla şey fark etmeye başlıyoruz ve zaman bizim için yavaşlıyor. Biz bütün bunları bu gece niye anlatıyoruz? Çünkü kadim bilgiler nirvana hali, aydınlanma hali, ışık olma halini anlatırken böyle bir bilinç durumunun özelliklerden birinin zamanın yavaşlaması olgusu olduğuna dikkat çekerler ve gelecekle ilgili farklı fikirler sunarlar bize. Öğretilere göre maddi olan zaman kadar maddi olmayan bir zaman ve ilahi bir zaman vardır. Zamanın dereceleri sonsuzdur ve maddi olmayana geçildikçe zaman yavaşlar, yerini zamansızlığa bırakır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette bizim bir günümüz sizin bin yılınıza denktir yazılıdır. Başka bir ayette bizim bir günümüz sizin elli bin yılınıza denktir yazar. Maddi olmayanın kademelerinin en tepesinde yer alan ilahi zaman zamansızlıktır. İlahi zamanda ne zamanın başı ne de sonu vardır. Gerçek zaman içinde geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğin mutlak ayırt edilmesi gerektiği bir seri zaman değildir. Bu zamanın ne bölünmesi ne sıra takip etmesi mümkündür. Allah katının zamansızlığı İslamiyet'te Allah zamandan münezzehtir ifadesiyle dile getirilir.
İslam alimlerine göre Allah'ın varlığı bir zamana bağlı değildir. Ayrıca Allah zamandan münezzeh olduğu gibi mekandan da münezzehtir. O mekandan da üstündür, her yerdedir. Allah'ın gözü bölünmez bir idrak fiili içinde, dikkat ederseniz burada bölünmez idraka, anlayışa vurgu yapıyor. Görülebilen her şeyi görür, kulağı işitebilen her şeyi işitir. İslam alimleri bu zamanın içinde bütün tarih, sebep netice sırasından bağımsız olarak bir tek bölünmez ebediyet üstünün şimdi de toplandığına dikkat çekerler. Lineer bir sıralama yoktur, geçmiş ve gelecek yoktur. Allah tek bir anda her yerdedir. Bizim dünyamız kırık bir ışıktır. Işık olan kaynaksa maddeleştikçe kırılır. İnceden kabaya doğru gittikçe azalır, örtünür, gizlenir. Ama her şeyin içinde o ışık vardır. Her şey bütün ve tek bölünmez bir idraktır, zamansızdır. Kadim öğretilerde gelecekle ifade edilmek istenen de bu zamansızlık ve mekansızlıktır. Gelecek şimdi de her yerdedir. Dolayısıyla burada bu ayki gelecek hangi yöne bakar sorumuzun da cevabı gelmiş oluyor. Gelecek tüm yönlere bakıyor. O holografik parçada bütünü gören bir anlayış. Bölünmez bir idrak içinde her şeyi gören, her şeyi işiten bütünsel birlik. Anın içinde yüksek bir farkındalık ve bilgiyi işleme kapasitesinin hızlı olması. Yüksek bir bilinç, yüksek bir şuur durumu. Daha önceki konferanslarımızda şuurun açılımını sıklıkla yapmıştık. Şuur sözlük anlamı, bilinç, insanda farkındalığın, duygunun, algının ve bilginin merkezi olarak kabul edilen yetiydi. Şuur kelimesiyle eş ve yakın olan sözcükler bilinç, izan, idrak, anlayış ve akıldı. Şuur bizim anlayış, kavrama kapasitemiz ve bilgi işleme kapasitemiz, hızımızdır. Yeryüzünde sıradan bir insanın şuur durumu düşüktür. Biri hakkında bazen anlayışı kıttır deriz ya, hepimizin anlayışı kıttır aslında. Bunun temel nedeni de olayların içinde tek bir yöne bakmamızdır. Bizler içinde bulunduğumuz ruh haline göre, duygu durumuna göre, düşünce kalıplarımıza göre olaylara bakarız ve değerlendiririz. Çağrışımlara dayalı seçici bir algımız vardır. Olaylara taraflı ve öznel bakarız. Kendi bakış açımızla bakar ve kişisel olarak yorumlarız. Subjektifizdir, objektif ve çok yönlü değilizdir. İnsanın bu özelliğini dördüncü yol öğretisinin mimarı Gurdjieff, insan bir makinedir fikriyle anlatmaya çalışmıştır.
bin dokuz yüzlü yılların başında Batı'da takipçileri yaygınlaşan, kökenini ise doğudan alan dördüncü yol öğretisi, insanı üç merkezde bir makine olarak tarif eder. Entelektüel merkez zihin, duygusal merkez kalp ve hareket merkezi içgüdüler, davranışlardır. İnsanın bu üç merkezi çocukluktan sonra çevresel etkilerle şekillenmeye başlar. Düşünce, duygu ve davranış kalıpları oluşur. Bunlara karakterler, kişilikler, enegramlar denir. Bu kalıplar oluştuktan sonra sabit kalır. İnsan o noktadan sonra tıpkı bir makine gibi otomatik düşünce, duygu ve davranış kalıplarıyla yaşamaya başlar. Bunlar yaşamın içinde döngüler halindedir. Bizde bir dönem bir kalıp daha baskın, başka bir dönem diğer bir kalıp daha baskındır. Herhangi bir kişiliğin etkisi altındayken o kişiliğin düşünce ve duygu kalıplarıyla özdeşleştiğimizde zihin, kalp ve beden birliğimiz bozulur. Üçü de ayrı yönlere savrulur. Merkezimizden uzaklaşırız. Örneğin melankolik bir kişilik durumunun etkisi altındaysak zihnimiz geçmişe gider, üzgün olduğumuz için kalbimiz diğer tüm duygulara kendini kapatır. Beden kabuğuna çekilir, hayattan koparız. Ya da birine veya bir şeye sinirlenmişsek zihnimiz onu yargılar, kalbimiz ona olan öfkemizle dolar, bedenimizse ya o kişiyle sözel ya da fiziksel bir kavgaya girişir ya da ondan uzaklaşır. Bazen zihnimiz geçmiş ya da gelecektedir, ana odaklanamayız. Zihnimiz ve kalbimiz neyle özdeşleşirse hareketimiz ve hızımız ona göre olur. Bir şeyle özdeşleştiğimizde o özdeşleştiğimiz şey doğrultusunda takılıp kalırız ve bütünsel bir dikkatten, algıdan uzaklaşırız. Anda izlenimleri eksik düşürür, sonucunda da hakikati tam anlamıyla okuyamayız. Öğretiler bunu bir tür uyku durumu olarak tanımlarlar. Çünkü bu şuur durumunda bir canlılık yoktur. Belirli kalıplar üzerinden hayatı okuyanların algıları ve yaratımları kısır olduğundan hayatları da anlamsız ve sıkıcı olur, rutinleşir. Yeni bilgiler işlenemediği için yavaşlarız, zaman hızlanır, mekan darlaşır, zaman ve mekana hapsoluruz, anlayışı kıt olanın yaşamı da kıtlaşır. Ama kişilik kalıplarından çıkarak anlayışını genişletmeye ve çok yönlü bakarak bütünü görmeye çalışan, bütünün ihtiyaçlarını fark ederek bütünün hayrı için çalışan bir kişi ise piramidin tepesine doğru bir şuur genişletme yolculuğuna çıkar. Onu orada bekleyen şey ise zamansızlık ve mekansızlıktır. Yani gelecektir.
Dolayısıyla insanın önünde iki potansiyel durmaktadır. Biri dar, yatay ve otomatik, sonuçları yeryüzündeki ekmeği biçme kanununa göre belirlenen Gurdjieff'in dediği gibi kaza kanununa tabi olan düşük şuur durumu ya da geniş, dikey, sonsuz olasılıklarla dolu ve bu dünyanın ötesinde kader kanununa tabi olan yüksek şuur durumu. Seçim özgürlüğü bize aittir. Biz bu akşam konferansımızın başlığını bu yüzden Gelecek Şuurlu Seçimdir olarak belirledik. Çünkü şuurlu seçim yaptığımızda bütünden olmalıyı, bütünün ihtiyacını gidermeyi seçtiğimizde biz gelecekte oluyoruz. Şuurlu bir seçim yaptığımızda geleceği inşa ediyoruz. Tanıtım yazımızda belirttiğimiz gibi tek bir yöne bakarsak Tanrı ile aramıza duvar örürüz. Geleceğin inşası her yöne bakabilmekle mümkündür. Bütünden yana şuurlu seçimini yapanın niyeti iyidir ve öğretmenin yol gösterdiği gibi kendini bir bilen bir varlığın iyi niyeti gerçekleşir. Buraya kadar anlattıklarımızı konferansa hazırlanırken eş zamanda önüme düşen ve izlediğim bir filmi biraz anlatarak örneklendirmek istiyorum. Yüzücüler adında bir film var. Suriyeli mülteci ve olimpik yüzücü Yusra Mardini'nin gerçek hayat hikayesini anlatıyor bu film. Yusra ve ablası Sara savaş sırasında hayatta kalmak ve hayallerini gerçekleştirmek için Ağustos iki bin on beşte Suriye'den Berlin'e doğru yirmi beş günlük zorlu bir yolculuğa çıkıyorlar. Onlara erkek kuzenleri eşlik ediyor. Üç genç uçakla İstanbul'a geliyor ve İstanbul'da kendilerini Ayvalık'tan Midilli'ye tekneyle kaçırmayı teklif eden bir kaçakçıyla anlaşıyorlar. Farklı ülkelerden gelen diğer mültecilerle birlikte binlerce dolar vererek otobüsle Ayvalık'a gidiyorlar. Kaçakçı burada kalabalık mülteci grubuna motoru bozuk küçük bir motor veriyor ve onları deyim yerindeyse tam anlamıyla ölüme uğurluyor. Bozuk motor denizin ortasında duruyor ve bot su almaya başlıyor. Mülteciler ölümle burun buruna geliyor. Yusra ve ablası Sara herkesin hayatta kalması için teknenin yükünü hafifletmek amacıyla kendilerini birer iple bota bağlayarak denize atlıyorlar ve yüzmeye başlıyorlar. Onların bu kararı teknedeki bütün mültecilerin hayatını kurtarıyor. Yusra ve Sara kendilerini feda etmeselerdi tekne benzer durumlarda yaşandığı gibi batacaktı. Geçmiş tekrarlanacaktı. Filmin ilerleyen bölümlerinde seçimin birlikten yana olmasının ne kadar farklı bir etki bıraktığına dair başka gözlem yapma fırsatı sunan sahneler de var. Yusra Berlin'e ulaştıktan sonra bir takım olaylar sonrasında, detayları anlatmayacağım. Gerçi filmi bayağı anlattım ama hayali olan olimpiyatlara katılma fırsatı yakalıyor. Ama aslında istediği şekliyle değil. O ülkesi Suriye adına yarışmak isterken ona mülteci takımında yer alabileceği söyleniyor. Başta buna tepki gösterse de sonrasında bu onun için daha büyük bir itici güç oluyor.
Kendi adına yarışmak yerine ülkesi adına yarışmak, evet birlikten yana daha yüce bir seçim ama aslında o mülteciler adına yarışarak çok daha yüce bir birliğin hayrına bir iş yapmış oluyor ve çok kuvvetli bir tesir alanı yaratıyor. Tam anlamıyla ilham oluyor. Filmi izlediğinizde zaten tüyleriniz ürperiyor. O tesir ekrandan size yansıyor. Filmin katıldığı bir festivalde dakikalarca ayakta alkışlanmış olması da bu tesirin herkesin kalbine yayıldığının bir göstergesi. Yusra'nın yaptığı gibi seçimlerimiz şuurlu olduğunda, bütünün ihtiyacını karşılamaya yönelik olduğunda yarattığımız şey kalplere dokunuyor ve yeryüzünde gerçek bir değişime yol açıyor. Geleceği inşa ediyor. Çünkü bütün için çalışan bir insanın niyeti iyi. İnsan evet her an yaratıcı. Biz duygu, düşünce ve davranışlarımızla her an yaratıyoruz. Ama uyku durumundayken, yani tek yönlüyken, kendi kişiliğimizin etkisi altındayken, kendi kişisel ihtiyaçlarımız ve çıkarlarımızın hedefimizdeyken bu amaçlarla yaratıyorsak yarattığımız şeyin sonuçları da ortada. Kaos. Öznel bir durumdayken kalbimizden geçenler ne kadar iyi niyetli olabilir ki? Olamaz. İnsanın otomatik hali negatif ve negatif şeyler yaratıyor. Kaos belki evet kozmik denge için gerekli ama kaos öğrenmek, maddeyi tanımak ve ders almak için. Dersimizi almayıp aynı şeyi tekrarlıyorsak sürekli kaosa imza atmanın anlamı var mı? Kaosu birliğe dönüştürebiliriz. Düşüncelerimiz, duygularımız ve davranışlarımız birlikten yana olursa, kalbe yatan sözcükler dile getirebilirsek, bizi birlikten ayıran negatif veya iyi yönde çok abartılı duygular yerine daha saf, yüksek bir duygu seçerek, birliğe hizmet eden eylemler içinde olmayı seçerek, buna kısaca iş, anın işini yapmak diyebiliriz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Şuurlu seçim yapmak öğrenilebilir bir şey mi? Kadim bilgiler kendini bilme çalışmaları altında bunun tekniklerini bize öğretiyor. Bizim de Yüksek Şuur Bilimleri Derneği çatısı altında olma nedenimiz bu. Burada çeşitli e, öğretileri takip ederek, onların e, yüksek fikirlerini takip ederek e, buna göre hareket etmeye çalışıyoruz. E, burada tabii çalışmaların başlangıcı da kendini gözlemlemek çok önemli. Hangi öğretiye bakarsanız bakın, kendini gözlemlemenin önemine vurgu yapıyorlar. Ee, insan kendini özlemleyerek ancak e, kendini birlikten ayıran parçalarını fark edebiliyor. E, ve bunun için öncelikle içimizde bir gözlemci parça yaratmak gerekiyor. Her an e, düşünce, duygu ve gözlemlerimizi, e, pardon davranışlarımızı gözlemlemeye çalışmamız gerekiyor.
Tabii sadece gözlemlemek yetmiyor. Onlardan vazgeçebilmek, onları dönüştürebilmek de önemli. Bu noktada kritik e, bir e, çaba devreye giriyor. E, o çabada aslında e, kalbimizi ve şuurumuzu birleştirerek soru sormak kendimize. E, çünkü soru sorduğumuzda e, gerçekten o parçaya ihtiyacımız olup olmadığını fark edebiliyoruz. E, ona şunu sormamız gerekiyor. Senin işin benim işim mi? Dünyanın senin işine ihtiyacı var mı? Veya senin için işine benim ihtiyacım var mı gibi e, bu e, bizi birlikten ayıran otomatik parçalarımıza soru sormamız gerekiyor ki onlardan vazgeçebilelim. Böylelikle e, merkezimizde ve dengemizde kalalım ve objektif olalım. Gelecekle Tanrı aramıza ördüğümüz duvarı yıkabileceğimiz günler olmasını diliyoruz. Hepinize iyi akşamlar.